Günün sorusundan herkese merhabalar. Günün sorusu Gagne sorusu. Önemli bir soru adayı. Gagne'nin öğretim etkinlikleri. beş tane öğrenme ürünümüz var. Bilişsel stratejiler, zihinsel beceriler, sözel bilgiler, tutumlar ve psikomotor beceriler. Sorumuzda bize ne demiş? Aşağıdakilerden hangisi bilişsel stratejilere örnektir? Bilişsel strateji yeni, farklı, özgün, orijinal, alışılmışın dışında diyecek. Dolayısıyla verilen seçeneklerde kendi yöntemiyle soru çözme. Yani kendi yöntemiyle çözüyor. Farklı, orijinal, kendine hassa vurgu var. Dolayısıyla cevap ne olur? Ceyhan seçeneği, kendi yöntemiyle soru çözme. Burada birkaç bir şey diyecek olursak arkadaşlar, psikomotor beceri bir davranışı doğru düzgün yapabilme. Mesela düzgün e, bir şekil çizme, geometrik şekilleri düzgün çizebilme, bisiklet kullanabilme, psikomotor. E, ya da biz, e, ne dedik? Bağlama çalabilme, psikomotor. Tutum, bağlamayı gitara tercih etme, bir tutum, sevme sevmeme, ilgi duyma, nefret etme, sevme sevmeme, dikkat. Mesela işte bağlamayı daha çok sevme dedik, bisiklet kullanmaya ilgi duyma bir tutum. Ee, sözel bilgiler, bilgi düzeyindeki öğrenmeler. Türkiye'deki önemli bağlama üstadlarının isimlerini söyleme. Ne oldu? Sözel bilgi oldu. Ya da ne diyebiliriz? Ee, dünyadaki iklim çeşitlerini, iklim türlerini sayabilme. Değil mi? Kıtaların isimlerini söyleme. Sınavın tarihini bilme, sınava kaç gün kaldığını söyleme. Bunlar sözel bilgi. Bilişsel, bilişsel strateji yeni, farklı, özgün, orijinal. Kendine has, ilginç, farklı, alışılmışın dışında diyecek. Kendine has bir bağlama, çalma tarzı geliştirme. Farklı yollarla soru çözme. İlginç bir ders e, çalışma planı hazırlama. Bunlar bilişsel strateji. Zihinsel beceriler. En üst noktası uygulama olan e, problem çözmedir. sekiz aşaması vardır. İstanbul'un usta zengini Sakip diye e, kodlarız burayı. Hangisi verilirse cevap ne olur? E, zihinsel beceri olur. Sorumuzda eğitim öğretim farkını görebilme nedir? Ayırt etme. Ayırt etme zihinsel becerilerde yer alır. E, yakın zamanda çıkan K P S S sorusunda e, problem çözmeyi verdi. Yani öğrendiğimiz şeyi kullanabilme, aktarabilme, transfer etme, problem çözme. Zihinsel beceriler sekize ayrılır. En üst noktası problem çözmedir. E, buradan soru bekliyoruz. Buradan soru gelebilir. Oscar adaylarında da vurgulamaya çalışıyorum. Buraya dikkat edelim. Sorumuzun cevabı, sorumuzda bize bilişsel strateji sorulduğu için yeni, farklı, özgün, orijinal diyor. Seçeneklerin hepsine bakın. Bu beş tane öğrenme ürününü görebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.